Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbine hamdü sena, alemlerin efendisine salatu selam olsun. Kıymetli izleyenler, aziz dostlar, bugün sizlerle inşallah Kur'an-ı Kerim'de 50 kadar ayette müştaklarıyla beraber geçen fısk ve fasık kelimesi üzerinde, bu kavram, bu mefhum üzerinde durmaya çalışacağız. Bunu ayetlerle, alimlerin ifadeleriyle açıklamaya gayret edeceğiz inşallah. Fısk kelimesi tohum çeperini yarıp çıkmasına fısk denilmiştir. Yani yardı çıktı, tohum kabuğunu yardı çıktı. Buna fısk denilmiştir. Allah'a itaatten çıkan, Allah'a isyan eden, hak yoldan sapan kimseye de Allah'ın emrinden uzaklaştığı için, İslam dairesinin içerisinden çıktığı için, nasıl ki tohum kabuğunu yarıp çıktığı gibi o da İslam dairesinin içerisinden ya da Allah'a itaatten çıktığı için ona da bu isim verilmiş. Fasık denilmiş. Bu işe fısk, bu işi yapana fasık denilir.
Elmalılı Hamdi Yazır merhum dev eserinde Hak Dini Kur'an Dili isimli eserinde bunun ıstılahı anlamını şöyle verir. Fasık, büyük günahları işlemek veya küçük günahlarda devam eden kimse. Büyük günahı işliyor, büyük günah işlemekten sakınmıyor, belki ara ara da olsa, devamlı olmasa da perva göstermiyor, pervasızca işliyor. Ya da küçük günahı işliyor ama terk etmiyor, ısrarlı bir şekilde, alışkanlık haline gelmiş şekilde küçük günahları da işleyen kimseye bu lakap verilir. Yani bu kimse fasıktır. Bu nereden çıkıyor? Yine Allah'ın ayetlerinden çıkıyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerinden bu manalar çıkıyor. Allahü Teala meleklere ve şeytana Adem aleyhisselama secde etmelerini emrettiği zaman şeytan, iblis kibirlendi, Adem'e secde etmedi. Bütün melekler secde etti, İblis secde etmedi. Allahü Teala onun halini şöyle beyan etti ayette. Kâne minel cinni fefeseka an emri rabbih. O cinlerdendi. O iblis cinlerdendi. Fefeseka, fısk etti, fasıklık etti. An emri rabbih, yani Rabbinin emrinin dışına çıktı. Burada da yine bu manayı görüyoruz. İsyan eden, fesatçı, Allah'ın emrini tanımayan, kelime-i şehadet getir dikkat etmesi gerekir. Yani kafirler için fasık kelimesi kullanıldı diye o başka bir yerde belki de müminler için kullanıldı. O zaman o mümine de kafir yaftasını vuramayız. Orada günahkar mümin kastedilmiş olur. Diğer yerde kafirden bahsediliyorsa o zaten belli. Orada fasık kelimesiyle, fısk kelimesiyle kafir kastedilmiş olur. Bu manada fıskın mertebelerini alimler üçe ayırıyorlar. Üç şekilde beyan ediyorlar. Günahı çirkin gördüğü halde Müslüman kimse, günahı günah olarak kabul eden kimse, günahı çirkin olarak kabul eden kimse ama günahı çirkin olarak gördüğü halde nefsine yeniliyor, şeytana yeniliyor, bazen günaha düşüyor.
Bu fıskın en alt derece, en hafif derecesidir. Allah'tan korkuyor ama bazen de nefsine uyuyor, günah işliyor. Fıskın en alt derecesi. Üst derecesi günahı günah olarak kabul ettiği halde onda ısrar ediyor. Yani biz bu işi yapıyoruz, Allah affetsin diyor dilinden. Gerçekten bir tövbe yok, gönülden tövbe yok. Günah olduğunu da biliyor ama günaha ısrarla devam ediyor. Pek çok örnekler verebiliriz. Vaktimiz kısıtlı, bunlara girmeyelim. Bütün günahlar bunun içerisine dahildir kıymetli kardeşlerim. Üçüncüsü ise günahı inkar ederek o günaha dalan kimse, fıskın en kamil manası, en üst mana, en tehlikeli derecesi. Bu düşünce, bu şekilde günah işlemek kişiyi işte imandan çıkartır. İman dairesi dışına çıkartır. Diğerleri çıkartmıyor ama bir kimse içki içiyor ve bundan haz alıyor ama bunun günah olduğunu kabul etmiyor. Israrla da içmeye devam ediyor. İçkinin günah olduğunu ben kabul etmiyorum diyorsa ya da bir kimse Allah'ın örtülmesini emrettiği yerleri örtmüyor, kesin emredilen şeyi, hükmü yerine getirmiyor ve ben bunun farz olduğuna inanmıyorum derse muhafazan Allah İslam dairesi dışına çıkmış olur. Ama farz olduğuna inanıyorum, Allah'ın emrine inanıyorum, bu böyle olması lazım ama bunu yerine getiremiyorum derse fasık olur, günahkar mümin olarak İslam dairesi içerisinde kalır. Öyleyse mümin bütün günahları büyük görmesi gerekir. Hani Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh Efendimizin buyurduğu gibi mümin günahını nasıl görür? Sanki bir dağ gibi, üzerine düşüverecek bir kaya gibi günahını görür, ondan sakınır. Küçük büyük ayırt etmez. Bir günah işlediği zaman onu sanki üzerine düşüverecek bir kaya gibi görür ve Allah'a tövbe eder ondan dolayı. Ama münafık kimse günahını sanki burnunun ucuna konmuş bir sinek gibi görür. Ondan rahatsız olmaz, günahını küçük görür. Günahı küçük görmek de fasıklık alameti, münafıklık alametidir. Mümin hangi günah olursa olsun günahını büyük görür kıymetli kardeşlerim, kıymetli izleyenler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yeri gelmişken 7 büyük günahı açıklıyor. Demek ki fıskın en büyük mertebesine, en kötü haline düşmemek için bu büyük günahlardan uzak durmamız gerekiyor. 7 büyük günahı Allah'a şirk koşmak, büyü yapmak, sihir yapmak, yetim malı yemek, faiz yemek, namuslu kadınlara iftira atmak, savaştan kaçmak diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu yedi günahı açıklıyor. Büyük günahı, büyük günahların da büyüğü olarak açıklıyor. Bunlardan sakındığı sürece mümin Allah'ın izniyle küçük günahlarına da tevbe ettiği sürece, namazlarına devam ettiği sürece Allah'ın izniyle fısk lakabından, tehlikesinden kurtulmuş olur. Fısk ve fasık terimleri Kur'an-ı Kerim'de hep aynı manada kullanılmaz. Söylediğimiz gibi bunlardan örnek verecek olursak bazen zalim manasında kullanılmış, zalimler için, bazen hak yoldan çıkanlar için bu kelime kullanılmış, yalancı manasında kullanılmış ve Müslüman kadınlara, iffetli kadınlara iftira atanlar için, müfteriler için Allahu Teala fasık terimlerini kullanmıştır. Öyleyse mümin bu Allah'ın fısk diye, fasık diye ifade ettiği bu hallerden son derece uzak durması gerekir. Zalim anlamında kullanıldığı ayet, fakat zalimler kendilerine söylenen sözü değiştirip başka şekle koydular. Biz de fasık olmaları yüzünden üzerlerine gökten azap indirdik buyuruyor Allahu Teala. Yani hak söz geldikten sonra, Allah'ın emri geldikten sonra müminin, inanan kimsenin ona bir müdahalesi kesinlikle söz konusu olamaz. O zaman o kimse zalimlerden olur ve yaptığı iş fısktır, fasıklıktır ve cehennemi hak eden kimse olur. Buradaki Allah'ın fasık demesi kafir manasında. Çünkü Allah'ın ayetini ancak kafirler değiştirir. Allah'ın ayetlerini olduğu gibi kabul edenler müminlerdir. Bir ayeti dahi bu bana kafama uymuyor, mantığıma uymuyor, nefsime hoş gelmiyor diye değiştirme yoluna giderse bir kimse, ne kadar ilmi olursa, alim olursa olsun o kimse fasıktır. O kimseden uzak durmak gerekir. Ve din dairesi dışına çıkmıştır. Başka bir ayet-i kerimede وَالَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا يَمَسُّهُمُ الْعَذَابُ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ buyuruyor Hak Teala. Ayetlerimizi yalanlamaları sebebiyle ve onlar işledikleri fısk sebebiyle onlara azabı dokundurduk. Onlara azap dokunur buyuruyor Allahu Teala. Burada da fısk küfür manasında. Ayetleri kim yalanlar? Allah'ın ayetlerini kafirler yalanlar. Allah onlar için fasık kelimesini kullandı. Öyleyse bize Allah'ın ayetleri okunduğu zaman bu fasıklara benzememek, kafirlere benzememek için belki nefsimize hoş gelmese dahi, belki o ayetle o an amel edebilecek durumda olmasak dahi ya da onun tam tersini yapıyorsak dahi ben yanlış yapıyorum ama Allah doğru söylüyor diyebilmemiz gerekiyor. Fısktan kurtulabilmek için. Yalancı anlamında kullanılmıştır.
Ya eyyühellezine amenu in ca'ekum fasikum binebe'in fetebeyyenu ila ahiril ayet. Hucurat suresindeki meşhur ayet. Ey iman edenler, fasık bir kimse size bir haber getirdiği zaman onu güzelce araştırın, doğruluğundan emin olun buyuruyor Allahü Teala. Emin olmadan gidersiniz, o haberin gereği sebebi sonucu olarak gider bir kavme çatarsınız, bir insanlara zarar ve bazı insanlara zarar verirsiniz ve bundan da sorumlusunuz diyor. Bu ayet bu sorumluluğu bize yüklüyor kıymetli kardeşlerim. Yani her duyduğumuzu doğru kabul ederek hareket etmek bize yakışmıyor. Eğer günah işlemeye meyyal, günah işlediği ortada insanlar arasında bilinen bir kimse böyle bir şey söylüyor, bir haber söylüyor ise ya da günümüzde işte sosyal medyada bir şey aniden yayılıyor, kimin yaydığı, kimin söylediği belli değil, İnternette aniden bir haber yayılıyor. Bu işin kaynağından tam emin olarak bunu öğrenmeden yaydığımız zaman sonuçlarından sorumlu oluyoruz. Sorumluluktan kurtulamıyoruz. Allahü Teala zina iftirasında bulunanlara da fasık kelimesini söylüyor. Yani namuslu kadınlara zina iftirasında, zina isnadında bulunup da 4 şahit getiremeyenler, bunlara 80 değnek vurun ve bunların şahitliklerini ebediyen kabul etmeyin. Bunların yaptıkları fasıklıktır diyor Allahü Teala. Öyleyse gelişi güzel, iffetli bir kadına dilimizi yanlış yönde kullanmamamız gerekiyor. Yanlış sözler ağzımızdan çıkmaması gerekiyor. Bu dünyada da vebali ağır. Bu dünyada şu an karşılığı olmasa da Allahü Teala ahirette onun cezasını ağır bir şekilde verecektir. Onun için mümin fısktan, Allah'ın yasakladığı şeylerden elden geldiği kadar uzak durması gerekiyor. Peki fısktan, fasıklıktan kurtulmanın yolu nedir? İmam Ebu Hanife Hazretleri diyor ki, tevbe ederse illellezine tabu ayetin devamında da böyle buyuruyor. Tevbe eden kimse fasıklıktan kurtulmuş olur. Allahü Teala tevbe kapılarını her daim kullarına açmış. Kafir olanlar için iman, müşrik olanlar için iman gerekli, fısk içinde, fasık içinde tevbe gerekli. İman dairesi dışına çıkmamış ise bir yaptığı işten pişman olacak, tamamen o işi terk edecek. Kul hakkı var ise helallik alacak, özür dileyecek ve Allah'a tevbe edecek. O zaman Allah'ın izniyle fasıklıktan kurtulmuş oluyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şeriflerinde fasık kimse alim de olsa ondan uzak durun buyuruyor.
İnsanların ne söylediğine değil, ne yaptığına bakmamız gerekiyor aziz izleyenler. Yani ilmi deryalar kadar olabilir bir insanın. Çok alim olabilir, çok güzel konuşuyor olabilir. Ama yaşantısı İslam'a uygun değil ise o zaman bu bir anlam ifade etmiyor. Sırrı Sakati Hazretlerinin dediği gibi, hatta Evliyaullah'tan olabilir. Siz bir kimsenin denizde su üzerinde yürüdüğüne bakmayın. Havada uçar görseniz ona aldanmayın. Keramet gösteriyor, her türlü kerameti gösteriyor olsa da ona aldanmayın. Allah'ın ahkamına, ayete ve sünnet-i seniyeye hayatı uygun mu? Peygamberin hayatına hayatı uygun mu? Buna bakın. Eğer uymuyorsa o kimse havada uçuyor olsa da onda hayır yoktur diyor büyüklerimiz. Peygamberimiz de buna işaret ediyor. Ve kıyamet yaklaştığında en çok korktuğum şey şerli alimler buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Demek ki fasık bir kimse, günah işleme alışkanlığı olan bir kimse, namaz alışkanlığı, cemaat alışkanlığı olmayan kimse, Kur'an'dan uzak yaşayan kimse, nefsine hevasına uyan bir kimse, ilim sahibi de olsa onda hayır yoktur. Ondan uzak durulması gerekir. Fasıkların yeri cehennemdir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve bir Müslüman diğer bir Müslümanı kesinlikle fasıklıkla itham etmesin buyuruyor Efendimiz. Nasıl ki Müslüman diğer bir Müslümana kafir diyemeyeceği gibi fasık demesi de doğru olmuyor. Kafir dediğinde eğer karşıdaki kafir değilse o söz kendisine geçiyor hadiste buyurulduğu üzere. Fasık kelimesinde de aynı şey söz konusudur. Sen bir kimseye fasık dedin, facir dedin ama o kimse fasık değil ise o söz dönüyor kendine, kişinin kendisine geliyor. Bundan da sakınmamız gerekiyor elden geldiği kadar. Ehli sünnete göre fasıkın değerlendirilmesi, yani fasık kimseye ehli sünnet alimlerimiz nasıl bakmışlar? Ayetlere baktığımızda kafiri, münafığı da kapsayan bir fasık manası, mefhumu var. Ama ehli sünnet, yani Allahu Teala kafirler için de bu manayı kullanmış. Yani bir mana kafirler için, münafıklar için de olabilir. Mesela yalan söylemek münafığın da adetidir. Münafığın adetidir, alametidir. Ama Müslüman da bunu söyleyebiliyor. Bunu söylemesi Müslümanlığını eksiltiyor. Müslümanlığını, İslam'ın güzelliğini gideriyor. Onu münafık yapmasa da münafığın alametini üzerinde taşımış oluyor. Bunun gibi kafir için Allahu Teala fasık kelimesini kullanıyor.
Mümin içinde fasık kelimesi büyük günah işleyenler ya da küçük günahlarda ısrar edenler için kullanılmıştır. Ehli sünnete göre inkara düşmeksizin, yani bir kimse bir farzı yerine getirmiyor ama onun farz olduğunu inkar etmiyor. Ya da bir haramı işliyor ama onun haram olduğunu inkar etmiyor. Ya da birden fazla haramı işliyor. Ya da bütün haramları işliyor ama inkar etmiyor, haram olduğunu kabul ediyor. Farzlarda pek çok eksiği var. İnkar etmiyor, farz olduğunu kabul ediyorsa ona biz kafir diyemeyiz ehli sünnet inancına göre. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin, sahabenin hayatına baktığımız zaman onların hayatında da bunu görüyoruz. Tövbe etmeksizin bu kimse ölür ise Allah'ın rahmetine kalmıştır. Rabbim dilerse fazlı keremi gereği onu bağışlayabilir, affedebilir ya da şefaat sahipleri ona şefaat edebilir, Allah affedebilir ya da günahını çektikten sonra cennete gitmesi umulur. Bu nereden çıkartılıyor? Ehli sünnet alimleri bunu nereden çıkartıyor? Ayetlerden. Ey iman edenler, Allah'a nasuh, yani kesin tövbe ile tövbe edin buyuruyor Allahu Teala. Günahkarlar için bu kelimeyi kullanıyor Rabbimiz. Yani günahkarlara iman edenler diyor. Demek ki günah işlemek kişiyi imandan çıkartmıyor. Yine ve in taifetani minel müminine qtetelu ayetinde de savaşan iki mümin grubu arasının iyileştirilmesinden, ıslah edilmesinden Allahu Teala bahsediyor. Birbiriyle savaşan iki grubu Allahu Teala müminler olarak vasıflandırıyor. Demek ki müminlerden iki grup birbiriyle savaşabilir ve iman vasfı bu sebeple onlardan gitmiş olmaz. Allahu Teala bize böyle ayetlerde böyle bildiriyor. Ehli sünnet alimlerimiz de buna dayanarak bu şekilde hüküm veriyor. Öyleyse müminler olarak dilimizi mümin kardeşimize kafir, fasık, facir, münafık gibi kelimeleri söylemekten uzak durmamız gerekiyor ve bizi fıska düşürecek her türlü halden, hareketten, söylemden uzak kalmamız gerekiyor. İslam ahlakı, Müslümanlık bunu gerektiriyor. Allahu Teala dilimizi, gönlümüzü, elimizi, ayağımızı, bütün azalarımızı fısk-ı fücurdan temizleyip salih müminlerin amelleri üzere eylesin. Günahlarımızı mağfiret eylesin. Bizleri iki cihanda aziz eylesin dualarımla sizleri Allah'a emanet ediyorum.